Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet sevgili dostlar, bugün bir iki sorunun üzerinde duracağız. Soru şu: Hazreti Adem aleyhisselam ilk babamız ve ilk peygamber olan o şahıs neden dolayı cennetten ihraç edildi? Neden dolayı cennetten çıkartıldı? Biraz bunun üzerinde duracak ve eğer zamanımız olursa niye insanlar cehenneme giriyorlar? Biraz da bunun üzerinde duracağız. Yani bunun hikmeti üzerinde duracağız. Evet, haşa biz Cenab-ı Hakk'ın iradesini sorgulayamayız. Bu sorgulamak bizim haddimize de düşmüş değil. Evet, ama hikmetini kendimize göre düşünebiliriz. Yani aklımız var, düşüncemiz var, mantığımız var. Evet, neden ve niçin diye sorabiliriz. Şimdi bizim kazanımlarımız vardır. Geçen gün bir yerde, sınıfta bir takım şeyleri anlatıyorum. Bak bunlar diyorum işte şunun hikmetlerindendir. Peki geri dönüp soruyorum. Hikmet nedir? Bilen yok. Şimdi dolayısıyla mesela namazın hikmetleri nedir? Orucun hikmetleri nedir? Yani bunların aslında düşünülmesi gereken şeyler. Yani bize kazanımları nelerdir? Şimdi hakeza Hazreti Adem Aleyhisselam'ın cennetten ihraç edilmesi, cennetten çıkartılması da bir hikmete mebnidir şüphesiz. Nedir hikmeti? İşte onun üzerinde duracağız. Her şeyden önce şunu ifade edebiliriz bir cümleyle. Bunun hikmeti, yararı, bize faydası tavzifidir. Yani Cenab-ı Hak öyle murad etmiş ve ondan dolayı da Cenab-ı Hak Hazreti Adem Aleyhisselam'ı vazifelendirmiş, görevlendirmiş. Nereye? Cennette değil. Ha, cennetin dışında dünyaya göndermekle onu bir şekilde ne yapmıştır? Görevlendirmiş oluyor. Bir bakacağım.
Evet, bunu kapatıp tekrar bakmak gerekiyor. Neyse, gerek de yok. Sesin gittiği kadar. Evet. Şimdi sevgili dostlar, Hazreti Adem öyle bir görevle, öyle bir vazifeyle vazifelendirilmiş, memur edilmiş ve memur olarak dünyaya gönderilmiştir ki, işte beşerin manevi terakkileri bütünüyle ve beşerin yine istidatları bununla inkişaf etmiştir. Eğer cennette kalmış olsaydı, imtihana tabi tutulmasaydı, Hazreti Adem'in makamı sabit kalacaktı. Onun içinde tohum olarak, nüve olarak bulunan bir takım kabiliyetler sönük kalacaktı. Yani şimdi şöyle düşünün, bir tohumda yeşerme kabiliyeti vardır. Ağaç olma istidadı vardır o tohumun içerisinde. Bir bitki olma istidadı vardır. Ama ne zaman onu atacaksınız toprağa ve vereceksiniz suyu üzerinden ve ondan sonra ne yapacak? O kabuğunu kıracak ve sonra sümbül verecek. O ağaç filiz verecek ve koskoca bir ağaç haline gelecek. Ve bakınız, bir incir çekirdeği artık milimetrik bir tarz içerisinde miligram olarak hesabı yapılabilecek olan o küçücük çekirdeği attığınızda onda öyle bir istidat, onda öyle bir kabiliyeti var ki ne yapıyor? Koskoca tonlarca, onlarca ton bir ağaç haline gelebiliyor. Peki bunu toprağa atmazsanız, bunu şöyle bir kenara koyarsanız ne olur? Sonuçta bir şeye yaramaz. Evet, mesela şöyle diyelim, bir tavus kuşunun yumurtasını eğer siz kalkıp da tavus kuşu yumurtasını vitrine koysanız, onu o şekilde muhafaza etseniz, yani onda bir inkişaf, bir gelişme olmaz. Yani ondaki o civciv olma, tavus kuşu olma kabiliyeti ne yapmaz? Kendisini göstermez. Öyleyse tavus kuşu yumurtasının veya diğer yumurtaların Kendi içindeki bulunan o fıtratını, yaratılışını, kabiliyetini gösterebilmesi için o tavus kuşu yumurtasının ne yapması gerekir? Belirli bir müddet içerisinde kuluçkada kalması gerekir. Belirli ısıda, belirli bir zaman dilimi içerisinde onun orada yer alması gerekiyor. Şimdi demek ki eğer mesela zaman zaman bu da söylenebilir. Ya yazık oldu, günah oldu, cılk çıktı. Yani 100 tane yumurta koysanız 10 tanesi efendim tavus kuşu olsa, 90 tanesi bozulsa eyvah ne oldu denilmez. Çünkü 10 tane o tavus kuşu yüzlerce değil belki de binlerce yumurtayı dünyaya getirecektir. Onun için orada bir kayıp söz konusu değildir. Evet, bunun üzerinde ayrıca duralım da fakat tekrar ediyorum. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın yani insanların ve insanlığın içerisindeki belirli bazı neler vardır? Manevi terakkiyatına, onun gelişmesine yönelik olarak bir takım kabiliyetler vardır ve istidatlar vardır. Yetenekler vardır. Peki bu nerede gösterecek kendisini? Şimdi mesela birisinde çok resim kabiliyeti olsa ve kendi ne bileyim elinde bir kağıt olmasa, kalem olmasa o resim kabiliyetini nasıl gösterecek? Evet, yani bir heykeltıraş için de aynı şeyleri söz konusu olabilir. Yani heykeltıraş çok güzel heykel yapıyor. O istidat kendisinde, kabiliyet kendisinde var. Fakat onun içerisine girip de eline efendim keseri almadan, yontacağı şeyi almadan ve gerekli malzemeleri almadan, orada yorulmadan bir ürün elde edilebilir mi? Bir efendim dediğimiz gibi heykel meydana gelebilir mi? Gelmez. Öyleyse bizim istidatlarımızın, kabiliyetlerimizin gelişmesi için dünyaya gelmemiz gerekiyordu. Rabbi Rahim'in bunu bildiği için de Hazreti Adem Aleyhisselam'ı cennetten o bildiğimiz bir tarz içerisinde ne yaptı? İhraç etti. Evet, demek ki beşerin istidatlarının inkişaf etmesi, gelişmesi ve insanın mahiyetinin de bütün ilahi isimlerine, Cenab-ı Hakk'ın ilahi isimlerine bir cami olan bir ayna olması için de gerekli. Yani bakınız, Cenab-ı Hakk'ın 1001 Esma-i Hüsnası var. Rabbimizin pek çok isimleri var. O isimler dünyada tecelli ediyor. Cemil ismi, o güzelleştirici olan ismi ne yapıyor? Tecelli ediyor. Mesela Şafi ismi hastaların üzerinde ne yapıyor? Tecelli ediyor. Hastalık olmasa nasıl o tecelli edecek? Şafi ismi. Onun için Şafi ismi, yani şifa verici olan ismi Cenab-ı Hakk'ın tecelli etmesi için hastalık gerekiyor. İşte insanın veya diğer varlıkların hasta olması gerekiyor ki o isim orada tecelli etsin. Bu sadece bir örnekti. Diğer isimler de tecelli edecekler. Nasıl tecelli edecek? İşte bakın, isimlerin en fazla tecelli ettiği yer insandır. Diğer mahlukatın içinde en fazla insanda tecelli ediyor. Bizde tecelli ediyor. Mesela şöyle söyleyelim. Cenab-ı Hak görür. Evet, insan da görür. Allah gösterdiği için, Allah göz verdiği için, Allah görme yetisi verdiği için insan görür. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın bu manadaki isim ve sıfatı insanda tecelli ediyor. Allah'ın ilim sıfatı, onun alim ismi insanda ne yapıyor? Tecelli ediyor. Bak, insan aklıyla bir takım şeyleri bilir. Evet, Allah'ın mürit ismi, mürit sıfatı, irade eden ismi insanda tecelli ediyor. İnsan da belirli şeylerin arasında ne yapıyor? Bir takım şeyleri tercih ediyor. Yani şu bardağı doldurayım mı, doldurmayayım mı? Şu kalemle yazayım mı, yazmayayım mı? Bakın, bu bizim açımızdan nedir? Önemlidir. Şimdi dolayısıyla en fazla isimlerin tecelli ettiği efendim mahluk Yaratılmış olan varlık insandır. İşte bu tarzda daha fazla insanda tecelli ettiği için Cenab-ı Hakk'ın isimleri işte insanın dünya gibi bir hana, dünya gibi bir misafirhaneye, dünya gibi bir sınav salonuna, dünya gibi bir istasyona gelmesi gerekiyordu ki Cenab-ı Hak da bunu irade ettiği için Hazreti Adem Aleyhisselam'ı, Hazreti Adem babamızı ne yaptı? Cennetten belirli bir süre için çıkarttı. Yani insan neslinin vücuda gelmesi, onların Esma-i İlahiye tecellisine mazhar olmaları, onların içine koymuş olduğu, bizim içimize koymuş olduğu bu kabiliyetlerin ve yeteneklerin inkişafı için, gelişmesi için, geliştirilmesi için Cenab-ı Hak bizi yarattı ve Hazreti Adem'i de cennetten bu vazifeyle görevlendirerek çıkarttı. Evet. Demek ki öyle Hazreti Adem'in cennetten ihraç edilmesi, cennetten çıkartılması boş yere asla değildir. Peki şöyle düşünelim o zaman. Tam tersi Hazreti Adem Aleyhisselam cennette kalsaydı ne olurdu? Evet, cennette kalsaydı onun makamı melekler gibi sabit kalırdı. Evet, tekrar ediyorum, melekler gibi sabit kalırdı. Niye melekler gibi sabit kalırdı? Çünkü cennette bir imtihan söz konusu olmadığı için, bir sınav söz konusu olmadığı için bakınız orada günah işleme yok, kusur işleme yok, hata etme ihtimali yok ve dolayısıyla tam bir meleki hayat yaşanacak. Nerede? Cennette. İşte madem ki meleki bir vaziyette olacaktı Hazreti Adem de cennette devam etseydi, o zaman ne olacaktı? Zaten Allah'ın pek çok meleği var. Böyle bir varlığa, böyle bir mahluka ihtiyaç var mıydı? Bu birincisi şu ki, eğer Hazreti Adem aleyhisselam cennette kalsaydı melekler gibi onun makamı da sabit olacaktı ve beşerin az önce ifade ettiğimiz istidatları, kabiliyetleri gelişmeyecekti. Evet, onların gelişmesi için dünya gibi bir yere ihtiyaç var idi. Evet, Zaten şöyle de ifade edelim. Madem ki Cenab-ı Hak melek gibi onu orada o zaman devam ettirir idi. Şunu da bilelim ki Allah'ın o kadar çok meleği var ki o melek gibi demek ki bir varlığa ihtiyaç yoktu. İşte öyle ki insanın yapısı, bakın iyilikler var, kötülükler var. İyilik ve kötülüklerin içerisinde iyilik tercih edildiğinde bakın istidadı gelişiyor. Şeytan var, melek var. Şeytana değil, meleki olanlara yöneldiğinde insanın makamı yükseliyor, istidatları inkişaf ediyor, yetenekleri gerçekten mükemmel bir noktaya doğru yol alıyor. Evet, demek ki meleklerin ibadetleri malum haliniz bellidir. Onlar efendim yemezler, içmezler, sürekli ibadet ederler. Onların dişiliği, onların erkekliği gibi bir efendim şeyleri söz konusu değildir yaratılışı itibariyle. Yani birileri her ne kadar melekleri işte kadın suretinde resmetse de asla doğru olmayan bir husustur. Çünkü onların cinsiyeti yoktur. Şimdi demek ki bir takım melekler var. Efendim şey halinde, kıyam halinde ne yapıyorlar? İbadet ediyorlar. Dikiliyor. Öyle ibadet ediyor. Bir kısım melekler var. Rüku halinde onlar ne yapıyorlar? İbadet ediyorlar. Bir kısmı secde halinde ibadet ediyor. Bir kısmı oturarak ibadet ediyor. Şimdi bakınız sevgili dostlar. Madem ki bu tarz bir ibadeti onlar yapıyorlar, fakat onlar aynı şeyi yapıyorlar. Fakat insana gelince insanda durum farklılaşıyor. Hatta şöyle denir, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz onları Miraç'ta görüyor, Miraç'ta görüyor ve Miraç'ta gördükten sonra diyor ki keşke benim efendim ümmetimin ibadeti de şöyle olsaydı. Bir bakıyor ki diğerleri daha farklı, diğerleri daha farklı. Ve netice itibariyle bu ümmete <clears throat> Emredilen namaz içinde neler var? Yani ayakta ibadet, rükû halinde ibadet, oturarak ibadet, efendim secde halinde ibadet ve buralardaki okunan işte dualar, efendim Kur'an-ı Hakim ve zikri şerifler, Sübhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber gibi çok muazzam şeyler. Şimdi demek oluyor ki Cenab-ı Hak bu tarzdaki ibadetleri insanda cem etmek, toplamak gibi bir, tabii biz sadece tekrar ediyorum hikmetini böyle olabilir mi diye düşüncemizi yoruyoruz. Ve sonuçta öyle olabilir diye düşünüyoruz. Yani %100 böyledir değil. Belki çok daha fazla hikmetleri, faydaları, yararları var. Ama biz bu kadarla iktifa edeceğiz. Evet, Cenab-ı Hakk'ın ilahi hikmeti gereği nihayetsiz makamları geçebilecek bir tarz içerisinde, bir istidat içerisinde insan yaratıldığı için bir dar-ı teklifin olması gerekiyor idi. Yani dünya gibi bir imtihan salonunun olması gerekiyor idi ki Cenab-ı Hak da meleklerinin aksine olarak onların fıtratlarının gereği malum günahla Hazreti Adem Aleyhisselam'ı cennetten çıkartıyor. Şimdi sevgili dostlar, bu noktadan baktığımızda Hazreti Adem Aleyhisselam'ın cennetten ihraç edilmesi, çıkartılması tam bir hikmet, tam bir fayda ve yarar ve tam bir rahmettir. Evet. Diğer tabii ki tekrar geri dönüş olacak mı? Olacak. Ama itaat edenlere cennet, isyan edenlere cehennem. Yani sonuçta insanlar Allah'ın verdiği bu istidatları, bu efendim Güzel aletleri, edevatı iyi kullanırsa, yerinde kullanırsak o zaman tabii ki lütfu ilahi olarak cennete, Adem babamızın asıl memleketine tekrar girme şansımız olacak. Ama bu kadar o güzelim kabiliyetleri, yetenekleri yerinde kullanmaz isek o zaman da maalesef problem ortaya çıkıyor. Evet sevgili dostlar, tekrar ediyorum. Demek ki Hazreti Adem Aleyhisselam'ın cennetten çıkarılması meselesi tamamen tavzifidir. Malum günah o noktadan işletilmiştir. Cenab-ı Hak onun o tarzda olacağını biliyor muydu? Şüphesiz ki biliyor ve onu o malum günahtan dolayı dünyaya gönderiyor ve sizler ve bizler dünyaya geliyoruz. Aksi takdirde ne siz olacaktınız ne de biz olacaktık. İşte burada kabiliyetlerimizi, anlayışımızı, yeteneklerimizi geliştireceğiz. Cenab-ı Hakk'ın esmasına, sıfatlarına çok daha fazla bir iyi ve güzel bir tecelli olma noktasında inşallah gayret edeceğiz ve sonuçta da inşallah Rabbim bize cennetini, ebedi saadetini lütfedecek diye düşünüyorum. Rabbimin hazinesi boldur. Rabbimden istiyoruz. Rabbim hepimizin bu noktada yar ve yardımcısı olsun. Son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e gerçek anlamda ümmet olmayı Rabbim bize, hepimize nasip etsin diyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.